Start verildi ve yarış başladı. Çıkıştan sonra 2 numaralı Hellstorm rakiplerinin 1,5 boy gerisinde kaldı. Yarışın liderliğini dıştan atak yapan 7 numaralı Flash Forward aldı ancak en dış kulvardan 1 numaralı Langeron geldi ve şimdi koşunun liderliğini alıp ilk viraja gidilirken 2,5 boyda fark yaptı. İkinciliğe 10 numaralı King Leonidas girdi. Yarım boy kadar geride iç kulvarda 5 numaralı La Plata var. Ondan bir boy kadar geride 7 numaralı Flash Forward dördüncülükte. 5 boy geride 8 numaralı Mamacita Bonita. Ondan yarım boy kadar geride dışta 9 numaralı Maya Hanım var. 1,5 boy kadar geride. 2 numaralı Hellstorm 7.liğe girdi. Hellstorm'dan yarım boy kadar geride 3 numaralı Ana Henrietta. Ondan 1,5 boy geride iç kulvarda 6 numaralı Bianco yarım boy kadar gerisinde 4 numaralı Sweetie Bella sırasıyla safkanlar 1200 metre start yerine yaklaşıyor. Farkı 4 boya kadar çıkardı 1 numaralı Langeron. İkincilikte iç kulvarda yine 5 numaralı La Plata var. La Plata'nın hemen dışında 10 numaralı King Leonidas. 3. sırada King Leonidas'tan 3 boy kadar geride. Dördüncülükte 7 numaralı Flash Forward, onun 5 boy gerisinde 8 numaralı Mamacita Bonita. 1,5 boy kadar geride 9 numaralı Maya Hanım. İçinde 2 numaralı Hellstorm, onun dışına 4 numaralı Sweetie Bella geldi. Yarım boy kadar geride 3 numaralı Ana Henrietta var hemen dışında. 6 numaralı Bianco sırasıyla safkanlar son 800 metreye yaklaşıyor. 1 numaralı Langeron 1,5 boy farkla lider. İkincilikte yine 5 numaralı La Plata var. Dışında 10 numaralı King Leonidas 2,5 boy kadar geride. 7 numaralı Flash Forward 4. sırada. Flash Forward'tan 4 boy kadar geride. 8 numaralı Mamacita Bonita var dışına. 4 numaralı Sweetie Bella geldi. 2 boy kadar geride 2 numaralı Hellstorm, ortada Maya Hanım sırasıyla safkanlar son virajı dönüyor. 1 numaralı Langeron 3 boy farkla virajı lider döndü. İkincilikte 5 numaralı La Plata var. Onun 2,5 boy gerisinde 10 numaralı King Leonidas. İçeride de 7 numaralı Flash Forward sırasıyla düzlüğe çıkıldı. 1 numaralı Langeron 3 boy farkla son 400 metreye lider girdi. İkincilikteki 5 numaralı La Plata'nın atakları devam ediyor. Farkı iç kulvara yaklaşarak 4 boya kadar çıkardı Langeron. İkincilikteki La Plata'nın atakları sürüyor ancak son 100 metreye 6-7 boy farkla 1 numaralı Langeron önde girdi. La Plata da ikincilikte baştan sona yarışı önde götüren 1 numaralı Langeron kazanıyor. 5 numaralı La Plata ikinci oldu. 2 numaralı Hellstorm yarışı üçüncü bitirdi. Dördüncülük içinde 10 numaralı King Leonidas, 6 numaralı Bianco ve 8 numaralı Mamacita Bonita fotoyu beraber geçti. 1 numaralı Langeron Erhan Aktuğ ile kazandı.